Geliyor geliyor.
Ayşe dediğiniz o mu Berna?
Ayso ismi. Hesabının ismi Ayso. Bunun iki tane hesabı var.
Tamam tamam biliyorum.
Ben bu kızla takipleşiyordum.
Tamam, profil resminde kahve bardağı var.
Tuttu.
Tamam biliyorum biliyorum onu.
Tuttu beni işte.
Tamam.
Vatan düşmanı, millet düşmanı bilmem ne. Oda açmış arkamdan bir sürü konuşmuşlar ondan sonra. Ben de odalarına girdim.
Önce bu.
Siz dedim neden odamı açıp benim arkamdan konuşuyorsunuz dedim. Bir de benim vatan haini gibi böyle etiketliyorsunuz dedim. İftira atıyorsunuz arkamdan dedim. Buna ne hakkınız var dedim. Kimsiniz siz? Beni ne kadar tanıyorsunuz dedim. Direkt odayı kapattılar. Ya çok karaktersiz bir insanlar.
Şimdi o bundan senin Ayşe dediğin kız
Bunlarda din, iman, şeref hiçbir şey yok ya. Gerçekten. Ben ona ne yazdım biliyor musunuz?
Elif bir dakika.
DM'den yazdım ki neden beni hedef gösteriyorsun yazdım daha önce de. İşte sen resçi değil misin? Sen bizden değil misin? Bilmem ne saçma sapan şeyler. Ben hiçbir zaman AK Parti'yi desteklemedim. Hiçbir zaman. Daha önceden de yani tevhid ehli olmadan önce de desteklemedim. Olduktan sonra da sadece takip amaçlı. Onu da herkesle takipleşiyorum. Zaten amacım tevhid davetini beni hani bütün insanlara yaymak, ulaştırmak amacım. Ama bunlar o kadar karaktersizler ki. Birisi de bana yazmış. İşte seni takipten çıkarıyorum. E niye? Sen bizden değilsin. Ya çok yobaz bir insanlar bunlar. Bunların dinle, imanla bir ilgileri yok. Çok yobaz, çok bağnaz bir insanlar. Bir de kendilerini hak ehli görüyorlar. Daha gerisini. Baksana Fırat İsmail ne yazmış? Yok Aleviymiş, yok Şiaymış, yok Telef neyini? Vahabiymiş, bilmem neymiş. Lan siz kimsiniz? Kimsiniz? İktidar yalakaları. Zalim sistemi ayakta tutmak için yalakalık yapıyorsunuz. Kimsiniz siz?
Ya konumuz gerçekten bu değil Elif abla. Ya ben seni anlıyorum. Bunlar var ya bak ben sana şunu söyleyeyim.
Konumuz tam da bu.
Bak sana şunu söyleyeyim.
Tam da bu konumuz.
Hayır hayır abla.
Ya ben de her zaman sizin odanıza katılmıyorum zaten.
Abla bak şunu söyleyeyim bir müsaade et.
Neden benim lafımı kapatıyorsunuz ki?
Kapatmıyorum buyur abla konuş.
Bir daha girmem odanıza ya.
Yo yo abla içini dökebilirsin ama ben sana şunu söyleyeyim.
Tamam çıkarım tamam.
Peki sen bilirsin ama ben sana şunu söyleyeyim. Benim ailemde
Elif bir şey söyleyeyim sana.
Ayıp ya. Burada bir insan konuşuyor.
abla bir şey demedim ki
Elif abla bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
Benden önceki insanlar da konuştu.
abla niye kızıyorsun?
Neden lafımı kesiyorsunuz ki?
Hayır buyur abla konuş. İsmet abi girme araya.
Her zaman mı giriyorum ben?
İsmet abi girme buyur Elif abla.
Her zaman mı giriyorum ben? Berna da konuştu, sıkıntısını anlattı. Ben de konuşuyorum.
Abla ben sadece bir şey söylemek istedim.
Neden benim lafımı ağzıma
Abla,
Elif anlat anlat.
tıkıyorsunuz ki? Ayıp ya.
Elif abla,
Hayır Elif
O kadar size
Elif abla bir şey
devam et.
destek veriyorum. Neden lafımı ağzıma tıkıyorsunuz?
ya Elif abla şunu söylemek istiyorum. Güzel ablam bak ben bir şey demedim ki. Ben ne dediğimi bir dinlesen ben diyorum ki bak benim ailemde bir sürü AK Partili var. Bunlar gibi değiller. Benim bütün ailem AK Partili. Bunlar gibi değil. Onu söylüyorum abla. Bunlar saf kötülük diyorum ya. Bunun partiyle pırtıyla alakası yok. Onu diyorum.
Elif abla bize kızdı. Çok kızdırmışlar. Ağlıyor. Vallahi bu insanlar yani insanları cinnet geçirtiyorlar ya.
Elif abla, sana bir örnek vereceğim ben. Yıldırım, hatırlarsan geçenlerde seninle biz bir odaya gittik.